Geçen sene bir arsa aldım. Şu anda elimi öpene iki katına satıyorum ya. Elimi öpene iki katına satıyorum. <laughs>
<laughs> Mağazadan bir şey alıyorsun. Bir bakıyorsun herkesin üstünde. Çok sıkıldım bu durumdan. Kendi tasarımcıma diktiriyorum artık.
Özgürcüm, evini, arabanı, malını, mülkünü dolara yatırıyorsun. Ceplerim para doluyor ya. <laughs> Durduğum yerden para kazanmaya başladım. Bak şimdi ne yapıyorum?
Para kazanıyorsun.
<laughs> Çok zeki. Aşırı zeki bir kadın ya.
Ben de yoga, pilates, zumba derken bütün gün koşturuyorum. Çok yoruluyorum da Tuğrul'a söyledim de bana bir masöz tuttu.
İyi takip ederseniz borsada batma ihtimaliniz yok. Yükselmiş, düşmüş. Düş. Yok. Batma ihtimaliniz yok iyi takip ederseniz. Biz şu anda deli gibi para kazanıyoruz. Resmen çılgın atıyoruz ya. <laughs>
Bu sene de mavi tura gidelim diyorum. Öyle herkesle denize girmek falan çok avam.
Bu şarkıcılar, oyuncular bütün parasını iş makinesine yatırıyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Kiralıyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Tertemiz para kazanıyorlar.
Bir de külçe altın alalım diyoruz. Hem yatırım olur hem de rüzgarda falan kapılar çarpıyor, önüne koyarız.
Ay siz çok iyisiniz ya. Özgür, yatırım şart değil mi hayatım? Yani siz ne yapıyoruz?
Ne?
Helal.
Çaylar şey oldu. Acaba viski mi? Ha?
Çaylardan devam edelim. Karıştırmayalım hayatım.
Yok.
Karıştırmayalım.
Çay içenden zarar gelmez. Çay koyayım. Çay. Nil.
Özgür?
Hiç kıyafetim yok aşkım. Bunu indirimden aldım sevgilim. Vallahi 3 taksitti sevgilim. Aşkım, sen bu kadar kıyafet alırken biz nasıl yatırım yapacağız acaba?
Aşk olsun Özgür. Yani iki parçacık eteğim var diye biz arsa alamıyor muyuz? Bunu mu demek istiyorsun?
İki parça etek. Bir, iki parça etek. Bunların gerisini komple kazan doğurdu sevgilim. Senin kıyafetlerin Titanic'i batıran buzdağı gibi. Bunları aldım ama en az 10 katı da odada var. Senin ayakkabılarını ayrı oda tuttuk. 5+1 evin içerisinde kıyafetlerin yaşıyor. Biz misafir olarak buradayız.
Bitti mi?
Bitti.
Özgür, biz en son senin telefonunu aldık ve 7.000 lira bütçe ayırdık o alete. Bizim ciddi ve saygın evlilik kurumumuz ne telefonuna ne de bilgisayarlarına yetişebiliyor Özgürcüğüm. Ya.
Ya güzel gözüm ama onlara ihtiyaç.
Oh yakışıklı sevgilim. Bunlar ne? Bunlar da ihtiyaç. Çıplak mı gezeyim, ne yapayım?
Aşkım.
Biz yatırım yapamayacağız değil mi?
Yapamayacağız hayatım. Hadi gel yatalım bari madem yatırım yapamıyoruz. Dünyanın malı dünyanın olsun. Yarın ne olacağımız belli değil.
Aşkım, sen bu cümleleri kuracak kadar Türk dizisini ne ara izledin acaba?
Efendim? Sen bunu anlayacak kadar ne ara Türk dizisi izledin acaba? Ha? <laughs> Özgür Bey.
Efendim?
Ağzımızın tadını bozmayalım.
Bozmayalım.
Gidelim.
Gidelim.
<sighs> Gelirken kıyafetleri getirsene.
Ya nasıl getireyim aşkım bunları?
Hadi.
Aşkım, buldum. Spor salonunu direkt iptal ediyorum. Zaten gitmiyoruz ki.
Parasını peşin verdik hayatım.
Okey. Tek arabaya mı düşsek?
Ben hayatta arabamdan vazgeçmem Özgür. Sakın aklına bile getirme.
Ben de geçmem. Geçtik. Tek tatil mi yapsak bu sene? Ha?
Ya Özgür. Koskoca bir senede zaten iki tanecik tatilimiz var hayatım ya.
Peki. Tek öğüne mi düşsek? Ha? Poğaça ponçik yeriz. Açma açma. Ha?
Açma, açma.
Evin bir odasını kiraya verelim ya. Evin bir odasını kiraya verelim. Tamam buldum. Evin bir odasını kiraya... Üf, ne diyorum ben? Peki sesli düşünüyorum.
Ha, deminden beri düşünmüyordun sesli. Buyur düşün. Ha.
Peki sesli düşünüyorum.
Hı.
Böbrek konusuna ne diyorsun acaba? Soru işareti.
Saçmaladın ha. Bak hayatım, şu açıdan bakman lazım. Biz tüketimimizi kısıtlandıramayız. Çünkü biz lüksü seviyoruz. Anlatabildim mi? Ne yapacağız? Daha çok kazanacağız. Anladın mı? Sen yatırım uzmanısın yani bu senin işin. Bul bir şeyler. Çalıştır şunu. Hadi, hadi, hadi.
Aşkım ya, ne kadar kazanırsan o kadar harcıyorsun. Bu böyle bir eğri. Bak yatırım uzmanı söylüyor. Parkinson. Teori.
Parkinson. Ha, ben...
Borsa haberleri bugün de işte düşüş yükselişle kapattı. Yükseliş bir de kapatınca borsa haberleri
Öf. Gene bizimkiler zenginliklerine zenginlik kattı. Arşa çıkmış borsa. Biz alsak yerlerde sürünür, kepenk kapatırlar, infial olur, insanlar sokakta sürünür ya.
Ya bırak aşkım, bunlara mı inanıyorsun? Saçmalama ya. Hepsi şişirme.
Abartıyorlar değil mi aşkım?
Tabii ki.
Köritin öldüğü yerde almış arsayı. Yok elini öptüreni iki katına satacakmışmış da mışmış da.
Aman. Kadın dedi ya bir de. Tasarımcım var dedi ya. <laughs> Biliyorum ya. İmitasyon kıyafet satıyor. Bir butik var bunların semtinde. Çöp çöp leş resmen.
Aman. Aa ya bu Bitcoin hikayesi böyle çok trend bu aralar. Sevgilim ya, acaba bu coin moin işlerine mi girsek? Belki de bizim kısmetimiz coin'dedir.
Ay coin gitsin aşkım ya. Boş ver gel. Ben açıkçası daraldım bu. Finans meseleleri beni gerdi.
Bu gencecik yaşımda yıprandım ya Özgür. Gel müzik açalım.
Hı.
Bunlar da sürekli halay çekiyor ya.
Evet.
Hayır bunların ne kira derdi var gördüğüm kadarıyla. Ne gelecek kaygıları var. Ne kredi borçları var. Nasıl bir hayatsa bu. Sürekli halay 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 halay. Bundan sonra yasaklıyorum Özgür. Bizden daha zengin kişiler bu eve giremeyecek bir. İki, bu dizilerde müstakil bahçeli evlerde oturuyorlar ya dizi fakirleri. Bunları da izlemeyeceğiz, tamam mı hayatım lütfen.
Sevgilim. Adamsın. Vallahi bir daha çağırmayacağım o çapsızları eve. Ha.
Sen de sevgiline adamsın demesen çok tatlı adamsın ha.
Çok tatlıyım değil mi?
Evet çok tatlısın sen. Hı.
Bunlar da hep halay çekiyor değil mi?
Vallahi halay çekiyorlar. Benim açıkçası psikolojimi bozdular yemin ediyorum ya. Aklıma geldi şimdi. Üç. Üçü söylüyorum. Paralı kanallar yasak. Yasaklıyorum paralı kanalları.
Hı.
Geçen gün bir yemek programı izliyordum. Kadın bir yemek yaptı. Bir öğün, bir porsiyon ya. 200 TL. Biz 6 öğün yiyoruz bir günde ya. Saçmalık artık bu yani. Biz zenginsek bunlar ne hayatım?
Aşkım katılıyorum vallahi. Bence de paralı kanalları izlemeyelim artık. Zengin arkadaşlarımız da olmasın. Zenginlikte, zengin arkadaşta, paralı kanalda vallahi psikolojiye zararlı. Haklısın.
Evet. Evet ya. Ya benim psikolojim bozuldu Özgür ya.
Hı.
Psikolojim ben... Bir dakika hayatım dur. Terapistime yazıyorum. O halde yarın için bir terapi ayarlıyorum. Hı.
Aşkım ya. Sen psikoloji üzerine master yapmış kadınsın.
Hı hı.
Şöyle öz terapi yapsan, hani tasarruf etsek, böyle ototerapi yapsan.
<laughs> Yok olmuyor hayatım. Öyle bir şey yok. Denenmiş olmamış aşkım.
Peki tamam aşkım ya. Aman hepsini. Zaten psikolojin de bozuldu. Ben şimdiden terapi olmaya başladım. Şu sesini açsana şunun. Vallahi ben terapi olmaya başladım.
Vallahi.
Ha ha hay.
Dur.
Da hay.
Gel.
Na na na.
Belki halaydadır yani.